Herkese merhaba. Bugün yeni bir kulaklık incelemesi yapacağız. Bu markanın ilk defa geliştirmiş olduğu kablosuz kulaklık modeli. bin yüz doksan dokuz T L gibi bir ilgi çekici fiyatı var. Oraya gelmeden önce ürünün kutu tasarımı oldukça farklı. Bir kutudan çıkartalım, yorumlamalarımıza başlayalım. Biraz farklı tasarlanmış. O yüzden bunu görmenizi istiyorum. Ayrıca kutunun etrafında da yine şık tasarımların olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha böyle C S tasarımlarını anımsatan bir kutu yapmışlar. Üst kısımda Aero Ultra olarak ibaresi var. Wireless Gaming Headset olarak da bulunuyor. Şimdi bir taraftan şöyle hafif kaldırdığınızda, hatta ikisini aynı anda kaldırabiliriz. Şöyle birini alayım. Şöyle beraber açalım. Yavaş yavaş açtığınız zaman kulaklık ortadan böyle yükselmeye başlıyor. Yani bu kutu tasarım detayını iyi düşünmüşler. Bence önemli detaylardan zaten bir tanesi. Tekrar şöyle hafif göstereyim. Aşağı indi. Şöyle yukarı çıkıyor. Kutuyu açar açmaz direkt bizi mikrofon tak çıkart. Yine sağ sol kıvrılabilir açısı olduğunu görebiliriz. Orta kısımda bir tane kutumuz var. Bunun içinde neler var bakalım. Bir örgülü kablomuz var. Ucu Type-C ile beraber geliyor. Bir tarafı da U S B. Bir tane dongle çıkıyor. U S B dongle ama bunun sanırım bir kısmı da Type-C mi? Evet. Şunu da çıkarttığınız zaman bir taraftan da Type-C olarak kullanabiliyorsunuz. Bu da pratik düşünülmüş. Ve geldik kulaklığın kendisine. Şöyle ufaktan alalım. Kulaklığa zaten birazdan geleceğim. Tasarım detaylarına gireceğiz. Başka neler var? Süngeri kaldırdığımızda kullanım kılavuzları, garanti belgeleri, ürünün kendi stickerları beraberinde çıkıyor. Ürünü kutudan çıkarttık. Önce elimizdeki teknik verilere bakalım. Kulaklığı kafamıza taktığımızda sürücü boyutunun elli milimetre neodimyum olarak işaretlendiğini görüyoruz. Bunların dışında bin yüz doksan dokuz T L gibi bir fiyatı var. Burayı zaten işaretledik. yirmi saate kadar şarj süresi ve yedi yüz elli miliamper batarya beraber geliyor. Onu ayrıca söküp bakacağım. Yani kulaklık incelediğinde biliyorsunuz ki sadece kulaklığın dışından değil içinden de giriyoruz. Benim için bütün ürünlerde iç dizayn de çok önemli. O yüzden hepsini tek tek göstereceğim. Wireless, Bluetooth ve U S B ile beraber çalıştırabiliyoruz. Eskiden bu tarz kulaklıklarda hatırlarsanız yedi nokta bir çok duyardık. Her yerde yedi nokta bir vardı bir ara. Şimdi kayboldu çoğu. yedi nokta bir yok. Bir bakıyoruz üç yüz altmış uzamsal ses diye bir şey getirdiler. Bu kulaklıkta da o var. iki yüz kırk gram olan kulaklık yirmi saate kadar kablosuz kullanım imkanı sunuyor. Tasarım olarak da oldukça sade olduğunu söyleyebilirim. Biraz böyle şey gibi, lifestyle kullanım tarzıyla gaming havasını birleştirmişler gibi bir hissiyat var karşıdan baktığınız zaman. Esneklik açısından da korkutucu bir tarafı var mı diye baktım. Bu benim için önemli yerlerden bir tanesi. Çünkü kulaklığı aldığınız zaman kafanıza şöyle taktığınızda bu hareketi yaparız ya. Açıyorsun, takıyorsun. Bunun esneme açısının sizin kafanızda bir soru işareti oluşturmaması gerekir. Aldın, rahatlıkla taktın. O çat çut sesleri olmayacak abi. Tüm bunların dışında ben tabii ki biraz daha abarttım. Kulaklığı aldım, şöyle büktüm. Yani bir P harfi yapacak şekilde, hatta P'yi biraz daha geçecek şekilde epey bir büktüm. Sonra kulaklığın hani çok büyük bir kafaya sahip olduğumuzu varsayarak epey bir genişlettim. Yine bunları yaparken de kulaklıktan herhangi bir çatırtı çuturtu sesler gelmiyor. Üst kısımdaki o kullanılan malzeme bize bunu yapmamızı imkan tanıyor.
Gelelim pedlere arkadaşlar. Öncelikle pedler çıkartılabiliyor. Bu önemli. Çünkü bu pedleri kullandığınız zaman belli bir süre sonra ister istemez aşınmalar oluyor, temizlik gerektirebiliyor. Her ne kadar poliüretan deri ped de kullansalar içinde bir sünger yapı var. Bu sünger yapı da tozlanabilir. O yüzden çıkıyor olması bence önemli. Ayrıca bu pedler aldınız, şöyle sıkmaya başladınız. Sonra tekrardan yavaşça bıraktınız. Hafızalı olduğu için tekrardan eski haline gelmeye başlıyor. Ancak bu konuda oyuncular olarak ikiye ayrılıyoruz. Bunun bir sebebi var. Deri ped kullanıldığı zaman hep şunu söylüyoruz. Evet, deri pedler daha iyi yalıtıma sahiptir. Ses performansı bir tık daha iyidir. Ancak yazın sıcak havalarda bizi ister istemez terletirler. Özellikle Haziran ayından sonra buralardan bir şapırdamalar görmeye başlarız. O tarafta da işte kumaş pedlerin avantajları ortaya çıkıyor. Kumaş pedler hava alabilen yastıklara sahip olduklarından dolayı deri pedler gibi yüzeysizlik yapmıyorlar ve bizleri bu konuda biraz daha rahat ettiriyor. Yani şimdi burada bir soru soracağım. Oyuncuyuz ve oyun oynamak istiyoruz. Uzun süren saatlerde yazı katmıyorum, kışı katmıyorum. Genel bütün on iki aylık bir süreçten bahsediyoruz. Deri ped mi kullanırsınız, kumaş ped mi tercih edersiniz? Sanırım herkes yazmıştır. Fakat şunu net olarak söyleyebilirim. Soldaki görüntü hiç kullanılmadan önceki hali, sağdaki görüntü ise deri pedi bir buçuk saat kullandıktan sonraki hali. Deri ped yazın terletir. Bu nettir. Bence şey gibi yani değişmez bir kural gibi bir şey. Şu hafızalı yastık olayı ise bence her üründe olmalı. Birincisi deformaya müsait değil. İkincisi bu pedler kulağınıza göre bir şekil alıyor ama çıkarttıktan sonra tekrardan eski haline dönüyor. Ama bu az oldu. Biraz daha sert yapalım. Tam olarak bahsettiğim şey bu. Pedleri kıvırdığınızda büzüşmemesi lazım. Hafıza olayı ise buradan geliyor. Yataklarda da benzer mantıklar var bilirsiniz. Olması gereken bu yani. Ekstra bir özellik değil. Gelelim kırılma bölümüne. Mikrofon otuz altı desibel hassasiyete, iki nokta iki kilo ohm empedansa sahip. Kutu içerisinden ise pop filtre çıkmadı. Evet arkadaşlar, şimdi geldik gamepower Aero Ultra'nın mikrofon performans bölümüne. Şu an duyduğunuz her ses mikrofonun kendisinden geliyor. Öncelikle şunu söylemek lazım. Konuşmadan önce bir dip ses var mı ona bakalım beraber. Saf şekilde şu an bir susuyorum, bir dinleyelim. Evet. Mikrofonun kendisinde normalde noise cancellation var aktif olarak. Şu an duyduğunuz sesler bir ve on üzerinden kaç puanlama yapabilirsiniz onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca şunu da söyleyeceğim. Mikrofon ağız hizamıza çok yakınlaştırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü patlamalar yapar. Biraz uzak bıraktığınız zaman ses iyice gidecektir. O yüzden tam hizası şöyle ağzınıza yaklaştırıp bırakmış olduğunuz şekilde olacağını düşünüyorum. Çünkü birkaç defa denemesini yaptım. En iyi ses verimini bu mikrofon yönlendirmesinden alabiliyoruz diye düşünüyorum.
It's deep in their bones, they'll ride into smoke when the fire is fierce.
Pick yourself up, 'cause legends never die. When the
Kulaklık hoparlör gibi. Bu konuda net konuşabilirim. seksen beş nokta altı en yüksek desibel oranını gördüm. Yani yüzde yüz sesi aldığınız zaman kulaklığı alın, masanızın üzerine koyun, mini bir hoparlör görevi görüyor. Şahsi görüşüm yüzde yüz ses seviyesinde bu kulaklığı kullanmamanız. Çünkü ister istemez tabii ki müzik dinlemeyi çok seviyor olabilirsiniz ama yüksek sesle müzik dinlemek bir süre sonra kulağınıza sıkıntılar oluşturabilir. Özellikle bunu uzun süre yapacaksınız. Bu konuda yüzde elliyi altmışı çok geçmemenizi tavsiye ederim. Gerçekten yüksek bir ses aralığına sahip. Malzeme yapısına da baktığımızda kulaklığın genelinde sert plastik kullanılmış. iki yüz kırk gram hafifliğin ana nedenlerinden bir tanesi burası. Üst kafa bandının olduğu bölümde de kulaklık pedlerinde olduğu gibi poliüretan deri tercih edilmiş. Hafif ve çok hissettirmiyor açıkçası. Ancak yine uzun kullanımda üst kafa bölgesinde hafif terlemelerin oluştuğunu hissetmek mümkün. Bunu ben ne kadar bir süre aralığı verebilirim diye düşünüyorum. Şu anda biz Eylül ayına girdik. Ortalama iki saat, iki buçuk saatten sonra böyle hafiften terlemeler ister istemez yapıyor. Yalıtım ise poliüretan deriden dolayı kulağımıza taktığımız bu arkadaşlarla birlikte on üzerinden yedi alır. Kulaklığın kendisi sizi bir suyun içerisinde o boğukluğu hissettirmeye başlıyor. Yani dış sesleri kesiyor. Özellikle yüzde otuz ses seviyesinden sonra dış dünyayla irtibatınız yavaş yavaş kopmaya başlıyor. yüzde ellilere falan geldiğinizde ise siz zaten dışarıdan biri seslendiği zaman duymanız çok zorlaşıyor. Mikrofonun da kulaklık içerisinde tak çalıştır olması bir artı sayılabilir. Yani illa o mikrofonu orada görmek zorunda değiliz. Dışarıda da kullanacak olabilirsiniz. Farklı bir yerde kullanacak olabilirsiniz. Sonuçta ev dışında çok mantıklı olmadığından dolayı tak çalıştır olması güzel. Fiziksel fonksiyon tuşlarına geldiğimizde güç tuşu, ses açma kapatma, mikrofon ve Type-C girişi var. Sola doğru devam eden birkaç port daha var. Kadraja sığmadığından dolayı hemen yan kısımdan devam ediyorum. Mikrofon girişi ve wireless Bluetooth geçiş tuşu bulunuyor. Sürücüler ise elli milimetre neodimyum olduğunu söylemiştim. Bunun yaygın olmasının sebeplerinden bir tanesi klasik ferrit mıknatıslara göre çok daha güçlü bir manyetik alan üretmeleri. Hem de fiyat performans kalıyor birazcık. Ayrıca hafif ve kompakt olduklarından dolayı kulağı da ağırlaştırmıyorlar. Tüm devre burada aslında. Sağ ve sol tarafın kontrolünü tamamıyla buradan sağlıyoruz. Sağ tarafa şimdi geleceğim. Bu arada kulaklığın iç aksamı kozmetik olarak iyi görünüyor. Lehimler temiz. Birazcık böyle az atıldığı yerler var tabii ki. Kablolar bant ile sabitlenmiş. Karman çorman bir yapıda değil. Kozmetik olarak on üzerinden altı buçuk rahatlıkla alabilir. Sağ tarafın içini açtığımızda ise bir batarya ile karşılaşıyoruz. Üstündeki yeşil devre B M C olarak geçiyor. Yani bir koruma devresi diyebiliriz. Aşırı şarj, deşarj, kısa devre veya şarj dengeleme için ufak bir önlem diyebiliriz. Hemen altında ise yedi yüz elli miliamperlik üç nokta yedi voltluk bataryası var. yirmi saatlik vurgu buradan geliyor. yedi yüz elli miliamper bataryanın sağlamış olduğu performans yirmi saat.
Evet arkadaşlar, şimdi gamepower Aero Ultra'nın birazcık oyun performansına bakacağız. Adımları izlemeye çalışacağım. Yani gözümü kapatıp dinlediğimde adımların nereden geldiğini tahmin edeceğiz. Biraz da aynı zamanda C S içerisindeki performansının bana etkisini göstermeye çalışacağım. Şu an dokuzuncu dakikadayız ve ufak ufak başlıyorum. Biraz skor yapmaya başlayayım. Bu pompalı. Bak bak, botu gördün değil mi? Şu oyunda artık inanılmaz derecede bot var ya. Solda bir kişi var. Tam köprünün ucunda. Şurada. Güzel. Şimdi mekana geldik. Bak buradayken gözümü kapatıyorum ve dinliyorum. Nereden geliyor? Burada gözümü kapatacağım. Kim nereden geliyor bakacağım. Bir kişi geldi. Geçti önümden. Vurmadı beni.
Görmedi.
Görmedi değil mi? Sağ tarafta bir kişi doğdu. Bu tarafa şu an çok yakın olan birisi yok.
Kaka sağını hoste.
Solda bir kişi doğdu. İçeri girebilir. Girmedi. Sağ tarafta yine bir kişi var. Arka taraftan dolaşıyor. Bir kişi girdi. Yani şöyle söyleyeyim. Adım performanslarını takip etmek çok zor değil. İyi oluyor. Sadece uzamsal sesten kaynaklı birazcık bazen yüksek ses aldığınız zaman sesler karışabiliyor. O yüzden ses ayarını iyi yapmanız lazım. Ben de o zaman birazcık kısacağım. yüzde yüz yapmama gerek yok. Şu şekilde yüzde kırk elli seviyesi benim için yeterli. Şimdi birazcık oyuna konsantre olalım ama adam üç yüz on üç puan oldu zaten. C S testinden hemen sonra kendi kulağımın ısı haritasını da çıkarttım. Dikkat ederseniz kulak hizası normal vücut hizasından biraz daha kızarık. Bir tık daha. Kafa sıcaklığım otuz yedi nokta bir derece, kulaklığımın sıcaklığı ise otuz sekiz nokta yedi otuz sekiz nokta dokuz arasında gidip geliyordu. iki saatlik kullanımdan sonra da birazcık çıkartıp ara vermek güzel olabilir. Şimdi arkadaşlar ürünlerin deneyim sürecini bu şekilde tamamladım. Önce artılardan sonra eksilerden devam edelim. İlk önce şunu söylemek lazım. gamepower Aero Ultra kulaklığının piyasa satış fiyatı şu anda bin yüz doksan dokuz T L. Bu kenara atılmaması gereken bir detay. Yani fiyat performans dengesini burada iyi oturtmuşlar. İkincisi hoparlör ses seviyesi oldukça yüksek. seksen beş nokta altı desibel. Dediğim gibi mini bir hoparlör olarak masanın üzerine koyduğunuz zaman rahatlıkla iş görüyor. Taşıması kolay. Hafif ve lifestyle bir havası var kulaklığın. Bu konuda kendisini hissettirmiyor. Yani kafanızda böyle ağırlık var, aa, hareket ediyoruz gibi bir algı oluşmuyor. üç yüz altmış uzamsal ses segmentine göre işini iyi yapıyor. Yani bir C S'ye girdiniz, Valorant'a girdiniz, adım dinleyeceksiniz. Burada üç yüz altmış uzamsal sesin performansı tatmin edici kalabilir. Ama tabii ki bu konuda beklentinizi üst seviyelerde tutmayın. Çünkü kulaklığın fiyatı zaten belli. Çoklu bağlantı seçeneği olması iyi. Nerede kullanmak istiyorsak orayı tercih edebiliyoruz. Pedler yalıtım konusunda her ne kadar ikiye ayrılsak da işini iyi yapıyor. Kafanıza taktığınız zaman zaten o hissiyatı sizlere rahatlıkla verebiliyor. Kutu tasarımını kenara atmamak lazım. Bunu ayrıca söylemek istiyorum. Bir ürünün öne çıkması için bence kutu tasarımı da çok önemli. Ayrıca burada özenmişler. Güzel ve farklı bir kutu tasarımı bence kenara bir tane artı yazdırabilir. Eksilere geldiğimizde kulaklığın yazılımı olmaması ilginç. Böyle bir kulaklık yapıldığı zaman ben şunu isterdim. İşte baslarla oynayayım, tizlerle oynayayım.
Özel ses efektleri olsun ya da oyunlara göre ses ayarlayabileceğimiz hazır ayarlar olsun. Bunlar bulunmuyor. Olmasını beklerdim açıkçası. Hoparlör yüksek sese rağmen baslar düşük kalıyor. Tizler fena değil ancak basların daha belirgin olmasını beklerdim. Burada böyle müzik dinlediği zaman kendisini net hissettirmesi lazımdı. Batarya yirmi saate kadar fena değil. Ancak bir günü devirmesini beklerdim. yirmi dört saati geçik, yirmi beş saat, otuz saate yakın bir batarya süresi olmasını beklerdim açıkçası. Ama iki saatte de dolum oranı hesaba katarsanız fena değil. Deri pedler yalıtım olarak iyi olsalar da günün sonunda sıcak havalarda terletiyor. Bu iki kere iki dört. O yüzden hep burada ikiye ayrıldığımız için deri pedlerin değişmez gerçekliği var. O da terletmesi. Bence bunun yanında kulaklık için isteyenlere kumaş, isteyenlere deri olarak iki farklı seçenek sunulması lazımdı. Ve böylece arkadaşlar gamepower Aero Ultra isimli kulaklığın performans testlerini, sıcaklıklarını, kafa ısı dağılım haritalarına kadar her şeyini çıkartmaya çalıştım. Umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. İncelememi istediğiniz farklı ekipmanlar varsa lütfen onları yorumlardan yazın. Temin etmeye çalışayım. Kendim alamıyorsam, param yetmiyorsa firmalarda yazıp biz bunu şeffaf şekilde incelemesini yapmak istiyoruz deyip burada ürünleri ağırlamaya başlayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkese selamlar.